Şahsım olarak Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Yalçınkaya'ya güveniyorum. Önümüzdeki 5 yıl ilçemiz gerçekten sınırda yıldız ilçe olacağına inanıyor ve bu inançla Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Yalçınkaya'yla ve Yeniden Refah Partimizle başladık. Bizim bu başlangıcımız aslında bitiştir. Kıymetli Akçakaleli hemşerilerim, emin olun ki Yeniden Refah treni Akçakale'den kalkmıştır. Ve bu tren Akçakale'den tüm ülkeyi sarsacağına ben inanıyorum. Şimdiden müjdeler olsun. Yeniden Refah Akçakale'ye ve Sayın Yalçınkaya'ya hayırlı olsun.
Bugün esnafımızla, özellikle taşımacılıktaki kardeşlerimizle, Başkanımız Ömer Ay'la birlikte bir araya geldik. Sorunları masaya yatırdık. Belediye başkanlığında bir esnaf birimi istediler. İnşallah bu akşam itibariyle karar verdik. Esnaf birimimiz çalışacak. Sorunlarını biliyoruz. Sorunlarıyla ilgili de bütün hizmetlerimizin yapılması noktasında kararlıyız. Bunları seçim sonrası hemen faaliyete geçireceğiz ve bütün bunlar Akçakale'nin kaderini değiştirecek. Seçim, seçimden korkumuz yok. Refah gümbür gümbür geliyor. Akçakale'de çok farklı bir seçim olacak ve çok farklı olacak. Akçakale halkıyla, kadınıyla, kızıyla, genciyle, yaşlısıyla bir destan yazacak. Buna tarih şahitlik edecek. Neden? Çünkü Akçakale haksızlığa uğradı. Bu haksızlığı sandıkta düzeltecek. Son söz sandıkta. Milletin iradesine ipotek konamaz. Onun için şimdiden Akçakale'ye hayırlı olsun. Akçakale'ye hayırlı olsun. Bunu bütün Türkiye buradan duysun. Akçakale'yi şimdiden kutluyorum. Kazanız mübarek olsun. Yeni seçiminiz hayırlı olsun.
Tamam. Çektim mi?
Ben devam edeyim başkanım. Siz buyurun.
Ama teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Cemaat buyurun, biz çayımızı içelim.
Kolay gelsin.
Çayı içmek isteyen buyursun içsin.
Kolay gelsin. Siz çayınızı için.